Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ben Serhat Koçak.
Ben Bahadır Koçak.
Bu videoda sizlerle birlikte platin deste ve elmas deste açıyoruz arkadaşlar. Yalnız süper platin deste arkadaşlar. O yüzden takipte kalın diyoruz. İlk platin destemizi açalım bakalım neler çıkacak diyelim. O bir iki efsane.
İki tane efsane diyor. Hemen.
Muşta'ya mavi desen çıktı. Güzel. Çeyta. Bak Çeyta seviyorum ama desenim var. FN fal. Güzel. M6 elverici. Güzel güzel. Evet, diğer destemizi açıyoruz arkadaşlar. O Colt mu? Kaybar mı? Yok.
Yok.
Bundan çok kullandığım şeyler. Yalnız oran olarak güzel. Oran olarak güzel gidiyor gerçekten. Diğer destemiz destansı.
Oo.
Destansı güzel.
O hangi silah lan?
Terminator Reflex çok güzel ya. Çok güzel de yani.
Terminator Reflex de o silah.
Şimdi açalım.
Yaramadı bu. AKM geldi, AKM geldi.
Yani.
Yalnız şu altın susturucunun görüntüsü güzelmiş.
Evet, şimdi sıradaki süper platin destemizi açalım. Yani umarım bu sefer güldürür. Bir tane daha destansı.
Destansı bir de nadir var. Vay.
Güzel.
Güzel. Glock'ta da susturucu, öbür yerlerde de.
Şimdi araya bir tane elmas deste sıkıştıralım arkadaşlar. Bakalım bu elmastan neler çıkıyormuş. Şimdi hadi bakalım. Kapat, kapat.
Evet, evet.
Geri kapat, geri kapat.
Şimdi benimkilere geçelim bakalım ne kadar ben de güleceğiz. Şimdi destelerimi açarken öncelikle gümüşten bir başlayalım. Şöyle en aşağıdan başlayalım. Zaten içinden bir şey çıkmayacak. Yani şöyle yani işte yok işe yaramıyor. Şimdi azdan çoka doğru gitmek istiyorum. Elmas destelerle başlayacağım ben. 3 adet elmas destemiz var. Bakalım bunlar yüzümüzü güldürecek mi? Tabii ki 2 tane yaygınla güldürmemeye başlıyor. Fatih'ten yürümeye devam ediyoruz. Bu ne ya? Bunlar çöp, geçelim. Ben şimdi M4A1'e mesela. Abi bunlar çok kötü, bu ne ya? M4A1'e bir refleks gelse, bir lazer gelse güzel olur. En azından aha şu güzel oldu bu arada. M468'e lazer. En azından sürekli kalan bir silah o var elimde ve ona artı bastığım için hani onu bir fulllemek istiyorum. Bu arada Red Wolf gümüş güzel gözüküyormuş. Bu da güzel oldu ha. Çaktırmadan M400'ü diziyoruz. Şimdi desen garantili olması bence daha değersiz. O zaman buradan başlayalım. Desen garantili platin desteden bir tane efsane geldi. Ama o da elimizde olmayan bir silah. Ne yapalım?
Oo. <laughs> Galatasaray güzel de silah yok. Pro'ya gelmesi bu da güzelmiş. Spectra kırmızı lazer. Güzel bir görüntüsü var. Güzel hissettiriyor bu tarz şeyler. Hani ateş etmeye ne kadar, bu arada destansı geldi.
Vay destansı. Magnum.
Magnum. Yani gerisi de çöp. Kaldı 2. Scout Çöl Şahin silahına kartal deseni geldi. Kaldı bir, bakalım bundan ne çıkacak. Destansı çıktı bundan.
AWP. Chris Vector.
Oo.
Chris Vector'e Terminator Reflex geldi.
Chris Vector'e Terminator ha. Güzel. Güzel. AWP'ye de Samuray deseni geldi. Yani M4'te de güzel şeyler geldi. Buradan da M4'e güzel şeyler gelebilir. M4A1'e de gelebilir. Bakalım.
Gene ne dedi?
Açalım. Direkt efsane. Burada bir şey yazıyor bu arada ya. Hepsinde mi yazıyor?
<laughs> M4A1 dedin, M4A1'e Sultan Lazer geldi.
Hepsinde yazıyormuş. Oo. Oo.
Abi iyisin ha.
Ben bunu sevdim. Bak şu mükemmel. Sen harika bir detaysın.
<laughs> Yalnız Chris.
Bir efsane daha. Ya orada ne yazıyor ya? Aha, Çeyta lazer.
Oo güzel. Güzel güzel.
Neyi? Glock, FAMAS, Makon. Makon'a bak bu da güzel oldu. Makon da sürekli elimizde olan bir silah olduğu için güzel oldu. Yoksa bunun iyi olduğundan ve silahın iyi olduğundan değil yani. Hani fakirik ya. Ondan yani.
Hakkı yapar.
Hemen devam edelim. Bire oğlum efsanelerle gidiyoruz ha.
M4A1'e
Mekanik. Mekanik böyle ederek çıkıyor böyle.
o değil, M4A1'e bir de desen çıktı, hadi bakayım.
M4 <laughs> o ne oğlum, o çıkmasa da.
Fulleyeceğiz M4A1.
<laughs> Onda vardı zaten, benim gümüşüm vardı. Son iki kaldı. Hadi bak yine o bu sefer çift efsane. Lan yine yazanları okuyamadım.
P90.
Grafiti, MPX, Spectre. Ya iyi de işte o işte onları alacağız da. Son destemiz bakalım. Bundan da 3 tane efsane kırmızı çıkarsa var ya mükemmel olur ha. Full mor çıkacak. <laughs>
Yani Spas 12 güzel.
Neyse biz şimdi hemen şu silahlardan M468'i artık oyunlar karıştığından silahların ismi de karıştı. Şuna gelen şunu çıkart. Zaten iki tane şey çıksana ya. Heh. Mekanik mor geldi.
Mekatronik var.
Bir de yeşil var. Bu böyle, bu ne lan? Aynı böyle 9 voltluk dikdörtgen pilleri var ya, aynı onun gibi duruyor bak. FPS modunda bakalım. Harbiden öyle duruyorlar. <laughs> Şuraya şunu bir takalım. Bu da güzel. Ama öne de güzel. Yani en azından bir refleksimiz eksik ama bu da böyle azıcık daha hareketlendi. Güzel oldu. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse de gitmediyse de beğenmeyi unutmayın.
Kanala abone olup videoları paylaşarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Her türlü görüşlerinizi bize yorumlardan iletebilirsiniz. Hoşça kalın.